Evet gençler.
Çok şükür indik.
Burası neresi?
Ljubljana'dayız.
Ljubljana.
Dilim de dönmüyor. Ljubljana diyor. Abi biz var ya orucu açamayacağız abi. Biz güneşi kovalıyoruz abi.
Behçi hocam, ne yapıyoruz burada?
Vallahi orucumuzu açtık.
Neredeyiz?
Bugün Ljubljana havaalanı hemen yanındayız. Üstelik de buraya göre açtık <laughs> orucumuzu. Fazla fazla. Allah kabul etsin.
Amin amin.
Fazladan fazladan.
Keyfimiz yerinde, yediğimiz ekmek arası Yerli malı gene.
Olsun. Memleket.
Şimdi şurada manzaramız. Manzaramız çok güzel. Yüksek tepelere kar yağmış. Kerem. <laughs> Ev nerede?
Benim klasik hemen şey başlar. 6 Nisan 2024. Günlerden cumartesi.
Oh maşallah.
İstanbul Havalimanı'ndan, yeni havalimanından havalandık akşamüstü. Türkiye saatiyle 18'de. 2 saat sonra Ljubljana'ya indik. Celje'ye geçeceğiz. Bu gece Ljubljana'dayız, başkentte, Slovenya'nın başkentinde. Yarın akşamüstü Celje'ye geçeceğiz.
Evet, Çok Gezenti programında bugün Slovenya'nın başkenti Ljubljana'dayız. Tarihi dokular Ljubljana Kalesi arkamızda, bir kilisenin önünde, katedralin önünde. Burada da bir heykelcik ve arkamızda görüyorsunuz Balkan esintileri. Evet, Çok Gezenti programında şimdi bir sonraki durağımıza geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Slovenya'dayız ve Celje'ye geldik. Şu an otelimizin karşısındaki güzeller güzeli bir dereyi görüyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaki güzel dağlara gideceğiz şu an. Şu ileride daha güzel bir köprü varmış. Ve aynı zamanda ağaçların böyle ışıkları da işte gün batımına yakın bir yaptığı şey çok güzel görünüyor dedi hocamız. Şimdi onların hepsini ziyaret edeceğiz. Öyle.
Evet, şu anda harika bir ilkbahar akşamüstüsü. Güneş batacak bir saat sonra. Slovenya'nın Celje kentinde Erasmus Plus projesi kapsamında ortaklarımızla yarın yine bir projeye başlayacağız. 4 öğrencimizle birlikte İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden 4 öğrencimizle beraber, ikisi elektrik elektronik bölümünden, ikisi bilişimden. Ramazan'ın son günlerinde 2 gün sonra Ramazan ayını da ifa etmiş olacağız. Şu anda Avrupa'dayız. Avrupa'nın tam ortasında. Celja'da tatlı tatlı akan bir nehir, harika bir güneş, müthiş bir gün batımı, tatlı sıcaklık, ne aşırı sıcak ne titreten bir soğuk, çok tatlı bir havada şehir merkezine doğru gidiyoruz. Otelimizde dinlendik. Memlekete selamlar.
Oğlum diyeceğim, ortaokuldayım. Bizim ortaokulda hepsi güzel yer. Söylemeyeceğim ben. Aynı mıydı? Ama bütün var. Şeyler.